Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salatü selam olsun. Değerli takipçilerimiz, bu haftaki Gönül Dili programımızda tecessüs, zan ve gıybet kavramları üzerinde durmaya çalışacağız. Rabbim bizlere hüsnü ifadeler, sizlere de hüsnü istifadeler nasip eylesin. Değerli takipçilerimiz, biz dini tanımlarken şu ifadeleri kullanırız. Din, akıl sahibi insanları kendi istekleriyle dünyada ve ahirette iyiliğe, mutluluğa, huzura, güzelliğe kavuşturan ilahi kanunlar bütünüdür. Din, müntesiplerine hem dünya hayatında hem de ahiret yurdunda mutluluk ve huzur vaat etmektedir. Yüce dinimiz İslam'da biz Müslümanlara hem dünya hayatında hem de ahiret yurdunda huzur, mutluluk, saadet vaadinde bulunmaktadır. Tabi bu vaadini gerçekleştirebilmek için yüce dinimiz bir takım kurallar koymuştur. Bu kurallar bazen yapmamız istenen davranışlardır, bazen de yapılması yasaklanan emirlerdir, yasaklardır. İşte biz bugün yapılması kesinlikle yasaklanmış olan, büyük günah olarak zikredilen kavramlar üzerinde duracağız. Rabbimiz Hucurat Suresinin 10. ayeti kerimesinde müminlerin kardeş olduğunu ilan ettikten sonra kardeşliğimize, birliğimize ve beraberliğimize zarar veren bir takım hususları da zikreder. Bunlardan bugün işleyeceklerimiz büyük günahlardan olan tecessüs, zan ve gıybettir. Yüce Rabbimiz Hucurat Suresinin 12. ayeti kerimesinde şu ifadeleri kullanır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bazı müfessirler bu ifadeyi şöyle anlamlandırmaktadırlar. Ey iman iddiasında bulunan insanlar. Neden bu ifadeyi kullanırlar? Çünkü aynı surede şu ifadeleri okumaktayız. Gâletil a'râbu âmennâ kul lem tu'minû. Bedeviler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldiler ve dediler ki biz iman ettik. Yüce Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den onlara şu cevabı vermesini istedi. Kul lem tu'minu. De ki onlara siz iman etmediniz.
Benzer ifadeler Kur'an-ı Kerim'in daha 3. sayfasında da yer almaktadır. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil yevmil âhir. İnsanlardan bazıları vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Ve mâ hum bimü'minîn. Aslında onlar inanmış değillerdir. Başka bir yerde ise ya eyyühellezîne âmenû, âminû, ey iman edenler, iman ediniz. İşte bu ifadelerden hareketle bazı müfessirler ya eyyühellezîne âmenû ifadesini ey iman iddiasında bulunan insanlar, eğer bu iddianızı ispat etmek istiyorsanız ayet-i kerimenin devamında gelen hususlara dikkat ediniz. Kulak veriniz ifadesini kullanmaktadırlar. Bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ey iman edenler, İctenibu kethiran minezzan, zannın çoğundan sakının buyurur. Arapçada bir bilgi için 4 kavram kullanılır. Bilginin doğru olma olasılığı %1 ile %49 arasında ise buna şüphe derler. Vehim anlamına gelen kavramı kullanırlar. %1 ile %49 arasında doğru olma olasılığı varsa buna vehim kavramını kullanırlar. Yani yanlış olma ihtimali doğru olma ihtimalinden daha fazla olan bir bilgi. Eğer bilginin doğru olma olasılığı yanlış olma olasılığına eşitse buna şek yani şüphe ifadesini kullanırlar. %50 doğru, %50 yanlış olma ihtimali olan bilgiler için. Doğruluğu %51 ile %98-90 küsur arasında olan bilgiler için zan ifadesini kullanırlar. %100 doğru olan bir bilgi için ise yakın ifadesi kullanılır. Bu aynel yakin, ilmel yakin, hakkal yakin diye 3 bölüme ayrılır. Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimede zannı yasaklamıştır. Yani doğru olma olasılığı %51 ila %90 küsur arasında olan bilgiyi yasaklamıştır. Bir insanı meyhaneden çıktığını gördünüz. Baktınız, yaklaştınız. Çok kötü kokuyor, sallanarak yürüyor. Bu insan için içki içmiştir diyemezsiniz. Neden? Çünkü gözünüzle görmediniz. Bu bilgi kesinlik ifade etmemektedir. Allahu Teala iman edenlere bu ifadeyi kullanmalarını yasaklamıştır. Zandan sakının. Daha inne ba'de zanni ismün. Çünkü zannın çoğunda günah vardır.
Ve la tecessesü. Tecessüs yapmayın. Tecessüs bir insanın gizlisini, saklısını araştırmak demektir. Modern ifade ile bugün insanların özel alanı olan cep telefonlarını karıştırmayın, fotoğraflarına bakmayın, mesajlarını araştırmayın. Kapınızın deliğinden karşı komşunuzun evinin içine yahut gelenini gidenine bakmayın. Bunlar insanların özel hayatını, mahremiyetini ihlal etmek anlamına gelir. Yüce Rabbimiz insanların gizlisini ve saklısını araştırmayı yasaklamıştır. Daha وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Gıybet nedir? Gıybet, bir insanın, yanımızda bulunmayan bir insanın arkasından hoşnut olmayacağı bir şekilde ondan bahsetmektir. Bunda üç tane kriterimiz vardır. Birincisi, o kişi, hakkında konuştuğumuz kişi yanımızda olmayacak. İkincisi, duyduğunda hoşnut olmayacak. Güzel bir şey söyleyebiliriz. Ahmet çok güzel bir insandır. Ayşe çok iyi bir insandır. Filanca çok erdemli bir insandır. Bunları söyleyebiliriz. Üçüncüsü ise verdiğimiz bilgi doğru bir bilgi olacak. Eğer yanlış ise, yalan ise bu iftiraya girer. O da büyük günahlardandır. Bir bilgi bu üçünü taşıyorsa bu gıybete girer. Allahu Teala onu kesin bir dille yasaklamıştır ve şu ifadeleri kullanmıştır. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Sizden biriniz ölü kardeşinizin etini yemeyi sever mi? Bu nasıl vampirlikse gıybetle aynen bunun kadar kötü bir şeydir. Ölü nasıl savunmasız ise hakkında gıybet edilen kişi de o anlamda savunmasızdır. Ondan uzak durun, yamyamlıktır. Fekerihtummu, onu çok kötü gördünüz değil mi? Gıybetle ilgili şöyle bir olay anlatılır. Bir meclise 10 kişi oturmuşlar. İçlerinden bir tanesi işi çıkmış, ayrılmış. Diğer 9'u onun hakkında konuşmaya başlamış. Birinin daha işi çıkmış, diğer 8'i onun hakkında konuşmaya başlamış. Derken 3 kişi kalmış. 3 kişi kalınca içlerinden biri demiş ki, ya benim de işim var ama şimdi kalktığım zaman benim hakkımda konuşursunuz diye korkuyorum. Başkalarının hakkında konuşuyor ama kendi hakkında konuşulmasından rahatsız oluyor. Bu mümince bir tavır değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda çok ciddi bir uyarıda bulunur. Dikkat edin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bulunduğu mecliste din kardeşi aleyhine konuşulurken ona yardım etmeye ve onu müdafaa etmeye gücü yettiği halde bu yardımda bulunmayan kişiyi Allah Teala dünyada da ahirette de zelil eder.
Bu hadisten hareketle anlıyoruz ki müminlerin bulunduğu ortamda müminlerin aleyhine herhangi bir ifade kullanılamaz. Vettekullah, Allah'a karşı gelmekten sakının. İşte bunlar tecessüs, zan ve gıybet, Allahu Teala'nın yasakladığı hususlardır. Allah'ın koyduğu sınırlardır. Sakın ha bu sınıra yaklaşmayın. Bu sınırı ihlal etmeyin. Ayet-i kerimenin başı ey iman edenler diye başladı. Demek ki iman edenler arasında bu hastalığa düçar olmuş insanlar var ki gıybet ediyorlar, zanda bulunuyorlar, insanların gizlisini ve saklısını araştırıyorlar ki Rabbimiz onları uyarma gereksinimi hissediyor. Ayet-i kerimenin bitişi bizim için ümitli bir ifade. İnna Allâhe tevvâbun rahim. Muhakkak ki Allah tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olandır. Bilmeden böyle bir hataya düştüyseniz çokça tevbe ediniz. Zira Allahu Teala tevbeleri çokça kabul eden, kullarına karşı çok merhametli olandır. Rabbim birliğimize ve dirliğimize zarar veren bu kötü hasletlerden, manevi dünyamızı karartan bu kötü huylardan hepimizi muhafaza eylesin. Bir başka Gönül Dili programında buluşmak üzere hepiniz Allah'a emanet olun.